Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu şey taburenin içine arkadaşlar, şu taraftaki görmüş olduğunuz gibi taburenin içine arkadaşlar bu petrol topunun arkadaşlar, yani ev topu lastik böyle görmüş olduğunuz gibi şu taraftaki taburenin içerisine doğru isabet ettireceğiz arkadaşlar. Hemen durduralım. Evet arkadaşlar, eğer görmüş olduğunuz gibi burada top, şimdi buraya isabet ettireceğiz arkadaşlar. Hemen hazırım. Başlayalım hadi. İlk vuruşumuzda yapamadık arkadaşlar. Yine durdurayım. Evet arkadaşlar, yine başlıyoruz. Arkadaşlar bunu bence durdurmayalım. Hemen başlayalım. Bu topu yine buraya isabet ettirelim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şuraya üstte bir tane tik. Yani bu. Evet arkadaşlar, birinci tikimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Atamadık. Buna çarpı. Tikimizi yapmamız lazım arkadaşlar. Tik koyacağım. Ve arkadaşlar ikinci tikimizi yapmış olduğumuz burada. Yine arkadaşlar tiklerimiz hazır. Oo, arkadaşlar bu ne lan? Üçüncü tik. Aşağıda. Şöyle arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şimdi atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne artık dördüncü tikimiz. Aşağıda tik. Dördüncü tikteyiz arkadaşlar. Dördüncü, yani dört tane attık. Dört tane tikimizi, montajımızı oraya ayarlayalım. Arkadaşlar bu arada ben oraya yazacağım. Bu tiki. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşağıdaki görmüş olduğunuz gibi şuraya şöyle dört tane tikimiz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle arkadaşlar dördüncü tikimizi attık. Beşinci tik de geliyor. 6, 7, 8, 9, 10'da bitiyor arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle not aldık. Şimdi 5. tike geçersek 5. tiki de yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle topu ayarlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sokuyorduk. Yine iş başa düştü arkadaşlar. Ayarlayalım şunu. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Olmasın. Oo arkadaşlar 93 yapıyorduk.
Beşinci tik. Evet arkadaşlar, 5. tikimiz de hazır. Sokuyorduk arkadaşlar. Bu yanlış olmadı. Evet arkadaşlar, vuruyoruz. Hadi bakalım. Şöyle ayarlayayım, çok yakından oluyor çünkü. Yine. Atamadık arkadaşlar. Şu an 5. tikteyiz arkadaşlar. Bu video sadece 10. sayıya kadar. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Sadece şu 5'e kadar. Buradan kaç tane kalmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar geldim, 5 yapacağız. Topu hazırlayalım. Atıyorduk. Bunu yine buraya koyalım. 6. tikimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle hazırlayalım arkadaşlar. 6. tik. Yes. 6. tik. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu yamuk olduğu için düzeltmem çok şey oluyor. Arkadaşlar hala AB 6. tikteyiz. Az kaldı. Hemen bitirecek. 4 tane kaldı. Bitmedi. 5 tane tikimiz, 5 diyorum. 4 tane tikimiz kaldı arkadaşlar. 4. Şöyle arkadaşlar. Hazır. 4 tane tik hazır arkadaşlar. Olacak. Arkadaşlar bugünlerde bize nazar değil. İyice. Öncelerden çok iyiydik arkadaşlar. Şimdi kötü olduk. Atıyoruz. Atamadık arkadaşlar. Giriyordu. Arkadaşlar şunu ayarlayalım. Şuraya görmüş olduğunuz gibi. Yeah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 7. tikimiz oldu arkadaşlar. Şunu hemen şöyle ayarlayalım. Şöyle 7. tikimiz 8, 9, 10. Yani 3 tane kaldı arkadaşlar. Hemen hazırlayalım. Arkadaşlar hemen şunu şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar, tam güzel pozisyon.
Gidiyordu arkadaşlar. 3 tane kaldı. Sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görün. Bu video sizin için ve giriyordu arkadaşlar. Onunu. Arkadaşlar bir dur. Evet arkadaşlar, bak Kur'an çarpsın ki ben ellemedim arkadaşlar. Bakın nerede durdu. Buraya girdi. Şimdi onu çıkartalım bakayım. Oha arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyle hemen. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve iki tane tikimiz kaldı. 8. tik. İki tane. Yani şu an arkadaşlar göstereyim şöyle. 9, bir tane geldi, 10 olacak. Arkadaşlar iki tane kaldı, sonra bizi bitiyor. Arkadaşlar şunu şöyle koyalım da. Olmadı. Şimdi yapalım bir daha. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. İnşallah yaparız arkadaşlar. Oha! Yeter artık. Ne oluyor arkadaşlar? Kanıtlayayım size arkadaşlar. Yine aynı şekilde durdu. Bu ne? Bu arkadaşlar artık çok fazla like. Niye? Çünkü çok duruyor arkadaşlar. Tam da yakaladığım anlar. Güzel. Burayı bir arkadaşlar şöyle tutalım şu kamerayı. Arkadaşlar ne oluyor? Heh. Arkadaşlar hemen hazırlayalım. İnşallah bir daha girmez oraya. Arkadaşlar hazır mıyız bakalım? Sonuncu tikimiz. Hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hazırladık. Ve arkadaşlar ve olarak sonuncu olarak görevimiz tamamlandı. 1'den 10'a kadar bütün sayılarımızı tamamladık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya da bir kocaman şöyle bir tik yapalım. Hem de 3 boyutlu arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. 3 boyutlu tikimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buralara kaç tane yapmışız? Şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 10 tane tamı tamına hepsini bitirdik. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.